Boğaz köprüleri kapatıldı, savaş uçakları, tanklar ve helikopterler dehşet saçtı. Kendilerine Yurtta Sulh Konseyi ismini veren Fethullahçı terör örgütü üyeleri ilk olarak T R T'yi bastı. Spiker Tijen Karaş'a silah zoruyla sözde darbe metni okutuldu.
Devletin yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir.
Bu açıklamaya kimse inanmak istemedi ama saldırılar şiddetlenerek devam etti. Tek hedef T R T olmayacaktı. Birçok büyük basın kuruluşunda olduğu gibi KONTV hizmet binası da çevik kuvvet polisleri ve vatandaşlar tarafından darbeci askerlere karşı koruma altına alındı. Çok geçmedi, darbe girişimine dair son bilgileri canlı yayınla izleyicilerine duyuran KONTV'de FETÖ'nün hedefi oldu. Ankara Gölbaşı'ndaki TürkSat Yer İstasyonu kampüsüne düzenlenen ve iki personelin şehit olduğu saldırıyla KONTV'nin uydu yayını engellendi.
Merkezi sistemle bütün Konya'nın semalarında Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yayının karartılmasıyla KONTV hizmet binası çevresindeki kalabalık arttı. Yayınını canlı yayın araçlarıyla sürdüren KONTV uzun uğraşlar sonucu yeniden stüdyo yayınına başladı. Sadece merkez stüdyoları değil, Konya'nın farklı noktalarından gerçekleştirilen canlı bağlantılarla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın meydan çağrısına destek verildi.
Kurucusu olduğum partimin tüm mensupları, bunun yanında milli iradeyi oluşturan Cumhur'un kendisini özellikle şehirlerimizin meydanlarına davet ediyorum.
kırk yıllık hain planın günü ağarmadan bozulmasında Türk medyası önemli bir rol aldı. KONTV on beş Temmuz akşamı üstlendiği görevi bırakmadı. Mevlana Meydanı'nda yirmi yedi gün boyunca sürdürülen demokrasi nöbetlerini de hiç aksatmadı.
Sadece Konya değil, seksen bir vilayetimizde Edirne'den Kars'a, Hakkari'den İstanbul'a topyekün milletimiz ayakta.
Hain girişimden yedi ay sonra dönemin Başbakanı Binali Yıldırım'ın da katılımıyla Radyo Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği tarafından demokrasiye sahip çıkan medya kuruluşlarını onurlandırmak için Gazi Meclis'te ödül töreni düzenlendi.
Genel Yayın Yönetmeni Sayın Nurettin Bay ve Mustafa Tatlısu geliyor huzurlarınıza.
on beş Temmuz gecesi cuntaya boyun eğmeyip dik duran medya kuruluşu temsilcilerine plaket takdim edildi. Kalkışma gecesi yayını kesilen ancak şartları zorlayıp demokrasinin yanında duran Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Marmaris'teki açıklamasını ilk kez ekranlara getiren KONTV adına ödülü dönemin genel yayın yönetmeni Nurettin Bay ve Haber Dairesi Başkanı Mustafa Tatlısu aldı.
Ödüllerini alan Sayın Nurettin Bay ve Mustafa Tatlısu'ya Ee, tekrar ayağınıza sağlık efendim. Çok teşekkürler.